Merhaba arkadaşlar. Fotokapanı aldık. Birazdan onun görüntülerini ekleyeceğim. Bugün bahsetmiştim size, burada drone uçuracağım. Hava biraz rüzgarlı. İnşallah bir sakatlık çıkmaz. Drone'u drone düşürmeyiz. Gerçi bu havalarda iyi uçuyor. Onda problem yok. Baki kurtları dedik.
Evet abi.
Ayı dedik.
Aynen.
Vaşak görüntüledik.
Evet abi, Vaşak görüntüleri.
Şimdi en zoru Vaşak arkadaşlar. Yani onu görüntülemek daha zor. Kurt daha çok karşımıza çıkar. Yani vaşağa göre. Ama biz nedense iki seferdir Vaşak görüntülüyoruz. Bu seferki görüntü daha iyi. Bir öncekine göre daha iyi kurduk.
En azından biraz daha net abi.
Daha net. O görüntüleri sizlere ekleyeceğim arkadaşlar. Onları izleyeceksiniz. Onun, ondan önce şöyle bir drone uçuralım. Ee, şu aşağıdan gelecektik. Yol çok kötü. O yüzden biz de buradan geldik. Bakalım şöyle şuraya geçelim. Şöyle bir bakayım hava durumuna.
Biraz daha kumlu güzel olmaz mı?
Evet, oraya doğru gidelim. Ona göre drone'u kaldıralım. Oraya doğru uçuralım. Şuraya geçelim. Burası çünkü rüzgarlı bugün. Şöyle şuraya rüzgarı engelleyecek şekilde duralım. Biz fotokapanı şuraya kurduk arkadaşlar. Şurada bir yere kurduk. Şimdi hazırlıklarımızı yapalım. Şu karşıda şöyle, şu gördüğünüz yerlerde drone uçurup havadan bir bakalım. Ee, görme ihtimalimiz olabilir. Çok fazla rüzgar olduğu için belki uçuşumuzu etkileyebilir ama şu manzarayı şöyle bir drone'la tepeden bakalım. Evet, şu anda uçuyoruz arkadaşlar. Başladık. Drone gidiyor.
Ama abi ne hızlı gidiyor ya tam olarak.
Evet. Bayağı hızlı gidiyor. kırk elli kilometre hıza çıkıyor. Ormana doğru gideceğiz. Havanın e, rüzgarlı olması biraz sorun ama biz yine de kontrollü bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Bu arada giderken etrafımıza da bakalım. Evet, sert rüzgar uyarısı geldi. İtfaiye düşür ve elle kumanda ederek eve geri döndür diyor. Evet, sert rüzgar uyarısı verdi şu anda. Ha, bunu tekrar veriyor. Hala veriyor.
Abi buradan biraz daha yüksek olduğu için
Yüksekte tabii biraz daha. Evet, şu an daha fazla veriyor uyarıyı. Biz yine de gidelim arkadaşlar. Şu anda yedi yüz sekiz yüz metre uzaklaştık.
sakıncası olmasın abi tam olarak.
Evet, zaten sinyalleri kendisi belli eder. Şu an biraz e, şeyli bir uçuş oluyor bu ama bugün dediğim gibi yapacağız dedik, yapalım. Evet, şu anda galiba bizim o burası mı fotokapan kurduğumuz yer?
Evet abi.
Evet, buralar galiba.
Biraz daha sola doğru döndersen.
Tam orası abi.
Şuralar galiba. Evet. Arkadaşlar fazla uçamayacağız galiba. E, drone'u düşürebiliriz. Evet, buralara kurmuştuk.
Tam şurası bak abi, arabanın şu...
Evet. Evet. Bugün buraya galiba avcılar da geldiler. Onların da şeyleri var. Evet, şu an arkadaşlar bir kilometredeyiz.
Tam olarak abi yine uyarı veriyor.
Evet, şu an uyarı veriyor. Ama dediğimiz gibi uçuralım. Etrafımıza bakalım. Yani bu rüzgarlı havaya rağmen gayet iyi uçtu. Ee, sert bir rüzgar var arkadaşlar. Normalden fazla. O vaşağı burada görüntüledik. Ee, biz kurt kurt görüntülemek istiyoruz biliyorsunuz. Kurt görüntüleyemedik. Şöyle bir aşağılara bakarak uçalım. Evet, hava rüzgarlı olmasaydı daha iyi olurdu ama evet, şu an acayip bir rüzgar var. Değil mi?
Aynen abi.
Şu an acayip bir rüzgar var.
Şu an biz bir de bu çalının arkasında olduğumuz için
Şu an bizi etkilemiyor ama şu an açıkta olsanız acayip bir rüzgar var. Şarjı yüzde seksen ikiye ulaştı. Bir şey görme şansımız olabilir mi?
olabilirdi abi.
Şimdi fotokapanı kuracağımız bir yer daha var. Orayı söylediler bize arkadaşlar. Evet, rüzgar bizi bile uçurabilir. Sert esiyor. Şöyle bir tekrar dönüp bakalım. Fotokapanı kurduğumuz yer burası. Görüntüde de izleyeceksiniz. Vaşağın olduğu yer burası. Burada kurtlar, ayılar da var. Biz eve dönüş diyelim. Evet, bize doğru yaklaşsın. Bir dahakine şurada bir yer var. Oraya dediğin yapalım, kuralım.
Evet abi.
Şimdi enteresan yani kurt e, kurt görüntüleyeceğiz diyoruz. Vaşak çok zor görüntülenen bir hayvan. Vaşağı görüntülüyoruz. Kurdu görüntüleyemiyoruz. İki sefer çıktı. Bir tanesi çok buradan çok uzakta. Yaklaşık üç dört kilometre uzaklıkta. Demek ki burada bu e, vaşaklar fazlasıyla var. Gördüğünüz gibi e, karşımıza fotokapanı ikinci kez kurduk. İki seferde de karşımıza vaşak çıktı arkadaşlar.
Sert rüzgar uyarısı veriyor. Biraz aşağı inelim. Fotokapan bize doğru geliyor. Hava bayağı bir rüzgarlı. Evet, kırk yedi metreye kadar indik.
Göründü abi, geliyor.
Geliyor mu? Sesi geldi.
Kendisi de geliyor abi, göründü.
Görünüyor mu?
Evet abi.
Evet, sesi geliyor. Arkadaşlar ben dediğim gibi bugün uçuş yapacağım diye söyledim. Aslında bu havada uçurmak biraz riskli.
Evet arkadaşlar, tekrardan indik. Yerdeyiz. Bu arada güzel bir gün batımı var. Çok harika görünüyor. Güneş battıkça soğuk da artırıyor.
Aynen.
Baki dedi ki abi hadi gidelim <laughs> donacağız diye. Bayağı soğuk oldu. Arkadaşlar elimizden geldikçe gördünüz, izlediniz. Görüntüler yakaladık. Şimdi bizim niyetimizdeki hayvan kurt, e, ayı. Öncelikle kurt olarak görüntülemek istiyoruz.
Buradan abi tam olarak şu aşağıyı da gösterebilirsin. Geçen gösterememiştik. Şu ağacın arkasından biraz daha çizebiliriz.
Ama vaşak görüntülemek daha zordur. Bizim de şansımıza vaşak görüntülüyoruz. Ee, bir daha gideceğimiz yerlerden bir tanesi şuralar. Ee, burada su var galiba.
Aynen.
Orası biraz daha kuytu. Daha böyle şey. Oraya hayvanlar daha fazla iniyor. Geçen sefere göre vaşağı bu sefer daha iyi görüntüledik. Baki kardeşimiz sağ olsun bize yerlerini gösterdi.
Aynen.
Bu arada Baki seni seviyorlar. Yorumları okuyorsundur.
Evet abi.
Şimdi senin bir kanal açmanı istiyorlar. Ben sana bir kanal açalım.
Olur ha.
Ee, bunun şeylerini ben ayarlayayım. Sen de bize köpeklerinle. Zaten yazın davardasın.
Evet abi, sürekli de var.
Davardayken videolarını çekebilirsin. Çünkü insanlar e, bunu biz düşünmeden önce bize söylediler.
Aynen.
E, Baki'ye bir kanal açacağız. Ne zaman açarız?
Abi sen ne zaman müsait bilirsen, müsait olursan sıkıntı açar.
Tamam. E, sana şöyle bir bir hafta içerisinde açalım. Zaten şu önümüzdeki birkaç gün boyunca Baki ile böyle fotokapan videolarımız gelecek. O kurdu bir türlü görüntüleyemedik. Kurdu görüntüleyelim.
Ama onlar yakındır. Bir iki gün içinde görüntüleyebiliriz.
Öyle diyorsun.
Aynen. Şu aşağı bak, ağaç tam olarak gitti yerinde. Şu aracı kulübeler var ya.
Evet.
Tam onun mesela alt tarafı. Geçenki planımız oraydı ama uzak diye gidelim. Bir de kar çoktu geçen.
Uzak. Evet. Daha fazlaydı. Bizim kurduğumuz yer burası. Şu karşıda gördüğünüz yer. Orada da vaşağı görüntüledik. Şimdi güneş gitti.
Güneş de tam battı abi.
Bugün öğlen yaz gibi sıcak vardı. Otururken böyle adam terliyordu. Güneş gidince tabii doğal olarak yerler kar. Hemen hava anında derecesi düşüyor.
Baki buralar güzel yerlermiş ha.
Evet, burası yazın daha güzel oluyor. Yeşil.
Yeşil oluyor. Bakın o büyük şuradaki dağ bizim köyümüz. Aramızda bayağı bir uzaklık var. Evet, güneş iyice battı. Arkadaşlar bugün siz elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalıştık. Hava biraz rüzgarlı. Drone'la biraz daha uçabilirdik ama dediğim gibi drone düşürme ihtimalimiz var. Zaten sürekli uyarı veriyordu. Baki'ye bir kanal açacağız. E, bunu yorumlarda siz de söylediniz. Baki'nin güzel köpekleri var. Özellikle Balga'yı çok sevdiler.
Evet.
Balgay bizim Yaman'a benziyor. Yakın zamanda açacağız. Bu önümüzdeki zamanda dediğim gibi kurdu görüntüleyeceğiz. En zoru Vaşak. Biz sürekli onu görüntülüyoruz. Kurdu da görüntüleyeceğiz arkadaşlar. Hava iyice soğumaya başladı. Biz bir an önce gidelim.
Aynen abi.
Baki teşekkür ederim.
Bir şey demem, ne demek?
Üşüdük.
Aynen abi, biraz işte.
Drone da iyi gidiyor değil mi?
Evet abi.
Sen uçmaz dedin ama yani rüzgardan dolayı uçuyor.
Ben abi rüzgarda uçma şansı biraz zor gibi ama.
Ama şey riskli oluyor. Yani bu havalarda
Evet abi, sürekli bir de uyarı veriyor.
riskli oluyor, evet. Arkadaşlar biz gidelim. Önümüzdeki zamanda şuraya kurtların e, orada da olma ihtimalleri çok yüksek. Fotokapanı oraya kuracağız. E, kurdu görüntülemeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.